Bu hobiyi bilip bilmeden hani kendim babamın makinesini kurcalayarak bir yerlere getirmiştim. 2007 yılında İstanbul Fotoğraf ve Sinema Amatörleri Kulübü İFSAK'a giderek bu işin eğitimini alarak, temel eğitimini alarak daha fazla eğilmek istedim. Ve elimde belki de bir kurtarıcı dal olarak tutunabileceğim tek fotoğraf vardı. Ve fotoğrafa tutunarak orada ilerlemeye çalıştım. Ben daha çok hep sokakta olayım, yeni yerler keşfedeyim, yeni sokaklar keşfedeyim, arka sokaklara gideyim. İnsanlarla tanışmak benim çok hoşuma gidiyor. Onlarla bağ kurmak. Mesela fotoğrafını çektiğim insanların daha sonra işte hem WhatsApp'tan veya işte fotoğrafı bastırarak daha sonra onları tekrar ziyaret edip hediye ederek fotoğrafları mutlaka onlara fotoğraflarını götürüyorum ve bu da daha sonradan hatırlanmamızı sağlıyor. Mesela 8 sene sonra gidiyorum, adam hala orada duvarda benim çektiğim fotoğrafı saklıyor.